Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adın ne senin? Hüseyin. Al. Bu sana. Aç onu sen bakayım. Bu da sana. Bu da ona. Bak bu da sana. Al bakayım.
Bak oluyor.
Bak ne var içinde? Bak bebek var. Nasıl, güzel mi?
Makas ya da bıçak gibi bir şey var mı?
Kaç seneden beri Türkiye'desin?
Altı sene.
Nereden geldin?
Halep'ten geldim.
Peki ama savaş iki bin on birde başladı.
Evet.
iki bin on ikide Halep'teydin, on üçte Halep'teydin, on dörtte, on beşte, on altıda.
Evet.
Yani savaş başladıktan beş sene sonra geldin değil mi?
Evet.
Burada doğdu bebek.
Evet. Bu mu? Burada.
Emire?
Burada.
O da burada doğdu.
Evet.
Evet. Annem baban neredeler?
Suriye'de mi oturuyor?
Onlar Suriye'de mi şu anda?
Evet. Gelmiyor burada.
Niye gelmiyorlar onlar?
Bunlardan gelene kadar biz yani hazırlık yapacağım. Ondan sonra çağıracak mesela.
Ha, oraya gitsen başına bir şey gelir mi? Korkar mısın gitmeye?
Yok, ben yani askerden girmek istemiyorum ben.
Ha, yani bir şey olduğundan değil, askere gitmek için dönmüyorsun.
Evet.
Ya dönsen orada işini kursam çalışmaya devam edersin.
Evet.
Ha, anladım. Çünkü iç, iç çatışma bitti biliyorsun, savaş bitti.
Orada
Peki orada büyük bir ekonomik kalkınma olsa, yeni inşaatlar yapılmaya başlansa?
valla dönsek çok iyi olur çünkü bizim toprak orada.
E sizin toprak oradadır. Zafer Partisi olarak Beşar Esad'la görüşeceğiz. Vatanlarınıza dönmeniz için e, bir çalışma yapacağız.
İnşallah.
Hangi köyden geldiyseniz o köye veya kasabaya veya o şehre dönebilirsiniz. Hakkınızda biliyorsunuz af çıktı.
Evet.
Bir şey olmayacak, takibat olmayacak.
Biz beş kişi, bir de anne baba yedi kişi.
Hı hı. Anladım.
Ama herkes bir yerde oldu. Yani aile kalmadı.
Evet. Aile kalmadı. İnşallah olur. Hepsiniz bir, bir araya gelirsiniz inşallah.
İnşallah böyle.
Biz evet, Zafer Partisi olarak buna yardımcı olacağız.
İnşallah. Biz bu İnşallah.
Emin olun. Evet. Nereye gidiyorsun sen?
Çok iyi.
Gel bakayım sen bakayım. Gel. Gel bakayım gel. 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 Hadi bakayım.